Şimdi hastane yolunda ben zaten böyle hayalet bir şehre girdiğimizi gördük. Arkadaşlarım da şaşırdı. Yani beraber olduğumuz arkadaşlar, bütün şehir karanlıktaydı. Ana yol kapalıydı çünkü orada bir enkazdan kurtarma çalışması vardı. Onun ara yollardan geçtik fakat şehir tamamen terk edilmiş haldeydi. Tabii o bir tedirginlik oluşturuyor insanda. Fakat hastaneye vardığımızda ışıkların yandığını görmek, insanların o sıcak karşılaması bizi gerçekten sevindirmişti. Acilde bizim boynumuza sarıldı. Ben size öyle söyleyeyim insanlar. Yani hasta listelerini ve tanıları çıkardıktan sonra anestezi, ameliyathane ekibi onlarla kısa bir tanışma sürecinden sonra hemen ameliyatlara başladık. Bizim 25 kişilik ortopedi ekibimiz farklı illerden, yani İstanbul, Konya, Tokat, 150 civarında bir ameliyat oldu. Sonrasında devir teslimlerini yaptı. Çünkü bu ameliyatları yapmak kadar bunların takibi de önemli. İlk gelen hastalar 24-48 saatte kırığı olan hastalardı. 48 ile yani 2 ve 4. gün arasında kompartman ezilme sendromu dediğimiz hastalar gelmişti. 4. günün sonunda çıkan hastalarımızda ise nekroz ve bülo olduğu için uzuv kesme, amputasyon dediğimiz, yani bir ortopedi uzmanının yapmak isteyeceği en son ameliyatları yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bazı hastaların bilinci kapalı oluyor. Hani onamını alamadığımız hastalarda 5 tane ortopedi uzmanı arkadaşın imzasıyla bu işlemleri gerçekleştirdik. Gerçekten zor durumlar yani. Edindiğimiz tecrübe, çocuklar ve gençler özellikle soğuğa ve susuzluğa daha dayanıklı. Göçük altından bir çocuk, yani çıkan çocuk gelmişti. Onu acil ameliyathaneye aldık.
Kaçıncı günde gelmişti hocam, hatırlıyor musunuz? Yani uzun süre mi enkazda kalmış?
Yaklaşık 3. günüydü ve uyluk kemiğinde kırığı vardı. Başka bir merkezde İskenderun'da fasyotomi dediğimiz işte rahatlatma ameliyatı yapılmıştı ciltten. Biz onu ameliyata alıp işte o kemiğe fiksatör dediğimiz dışarıdan tespit yapacağız. Fakat çocuk buz gibi ve şoktaydı. Hemen ekibi toparladık, ameliyata aldık. Fakat bu arada 4 oda devam ediyor. Bir genel cerrah arkadaşımız da beni hiç tanımıyor. Hocam ben de sana yardım edebilir miyim dedi. Beraber girdik. Hemen ameliyat bitti, şey oldu. Fakat çocuk hala ısınamıyor ve hani çocuğu ameliyat masasından sedyeye nakletmedik. Yani çünkü onu hissediyorsunuz. Hipotermi dediğimiz hani soğuk ve hipovolemik şoktaydı. Burada ısıtalım. Hani onu güvene alalım istedik.
Kimi arkadaşlarımız işte elimizi üstüne koyuyoruz, elimizin sıcağı ayak tabanından geçsin. Bu arada serum ısıtıyoruz. Bir arkadaşımız üstündeki polar montunu çıkarıp koydu. O şekilde entübe oldu. Yani bu şekilde, çünkü solunumu gidecekti, entübe oldu. Yoğun bakıma naklettik. Yani babasıyla yaptığım konuşma benim için en zor konuşmadır yani hayatımdaki. Oğlum nasıl oldu diye sorduğunda işte biz gerekli bütün tedavileri yaptık ama yoğun bakımda daha iyi bakılacak. Hani bunu söylüyoruz. O arada bir kere kalbi durdu, döndürülmüş. Onu ben arkadaşımdan öğrendim. Ha, merak ettim. Hani yarın nasıl olacak, nasıl çıkacak diye. İkinci gün çok iyiydi. Babası 2 gün battaniyede yoğun bakımın üstünde yattı. Sonra iyi olup onu servise çıkardık. 4. kata çıkmış. Babası her beni gördüğünde 401'deyiz, işte 4001'deyiz, böyle oda isimlerini söylüyor. En son odasında görmüştük, ayrıldık. Hastaneden tabii çıkarken böyle her hastaya veda edecek kadar bir süreniz olmuyor. Merak etmiştim yani nasıl oldu, nasıl bitti diye. Çünkü hani yara bakımı ihtiyacı var, kalıcı kırık tedavisi olacak. Döndüğümüz cumartesi, pazar akşamı bir telefon geldi memleketten. Ya bir hasta var, işte o Ankara'ya gelecekmiş, ilgilenebilirsin, takip eder misin diye. Ben dedim burası ana baba günü, siz bana bilgilerini atın, ben de ona göre şey yapayım. O bilgileri ben bizim kıdemli asistanımıza forwardladım yani. Neyse aradan 1-2 saat geçti. Telefona bakıyorum. Röntgeni görünce şok oldum. Yani bir yüzüm değişti. Yani röntgenden ben çocuğu tanıdım.
Röntgenden tanıdınız.
16 yaşında Mertcan yani öyle. Ya dedim Musa ben bu filmi bana bilerek mi gönderdin? Hocam dedi bu 2 saat önce sorduğunuz hasta vardı, onun filmi dedim, ben bunu tanıyorum. Dedi bizim şehir hastanesi ekibinden bir ortopedi hocamız kabul etmiş o hastayı. Çok mutlu oldum yani. Sonra burada görmek, hani telefonu almadığıma üzüldüğüm bir hastayı burada görmüş olmak beni çok mutlu etti. Şimdi klinikte yatıyor. Tedavisini işte tamamlayacağız inşallah. Beni en çok etkileyen olaylardan biri budur. Ülkemizin başı sağ olsun, ülkemize geçmiş olsun diyorum. Gerçekten büyük dayanışmayı biz gördük. Yani hem hastanemizden, hem bakanlığımızdan, hem de orada yerelde olan insanlardan, yani ve tüm ülkemizde yani iş adamından tutun derneklerine kadar herkes kenetlendi ve biz ihtiyacımız olan bir şey yazıldığında bunun anında hani yapılması ile ilgili şeylerin gerçekleştiğini gördük.